Ben Sefa Sivritepe, çıkış kapısına hava almaya çıktığımda vatandaşımızın orada zıpladığını gördüm. Ee, bir anda nefes borusuna e, yemek parçacığı kaçmış. Ee, yanındaki arkadaş e, yanlış bir hareketle zıplatıyordu. Hemen koşarak gittim hiç vakit kaybetmeden. Önce göğsüne biraz vurdum. Ee, ilk parçayı çıkardık o şekilde. E, nefes alamadığını tekrar belirtti. Te, Heimlich pozisyonu aldım bu sefer ben. E, tam karın boşluğuna, diyafram olan kısma baskı uyguladım. E, banka geçtik, oraya bir oturttum, bir sakinleştirdim. Suyu içti, nefes aldı. E, sonrasında merak ettim kendisini ama iyiydi, son durumu iyiydi giderken. E, böyle bir şey gerçekleşti. Yani bu Heimlich manevrasını herkesin bilmesi gerekiyor. Hayat kurtarıyor. Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Hele yalnızken daha sıkıntı. Yine olsa yine aynısını yaparım. Hiç düşünmeden. Zaten gör görmez direkt koştum. Yardımcı oldum yani.